Bu kadar mı anlattı baba?
Başka şeyler de mi var?
Yok. Ama ben karıma itimat edilmeyen yerde kalmam. Senin sözünü çiğnemek istemem ama.
Ne dersek diyelim dönmeyeceksiniz yani. Oğlum, gerçekten bu kadar kararlı mısın?
Evet.
Halim yapma ya. Dönün gelin Allah aşkına, tamam yani çözeriz yani. Saf azıcık yükseldi ama çözülmeyecek bir şey değil ya. Biz hep böyle ayrı gayrı mı olacağız artık ya?
Yani bu yaşananlardan sonra ben de Mavi de gerçekten çok yıprandık. Karım hiç mutlu değil. Yüzü gülmüyor. Belki bu vesileyle kendi hayatımızı kurarız. Zaten yarın ev bakacağız. Kararlıyız.
Peki oğlum, ne diyeyim? Kocaman insanlarsınız. İlle de dizimizin dibinde oturun diyecek halimiz yok. Hayırlısı olsun.
İnşallah.
Hayırlı olsun kardeşim. Gel sana bir sarılayım. Özlerim lan ben şimdi seni. Akşam yemeğinde bakacağım sandalyeler falan boş.
Abi. Ağlıyor musun sen? Yapma ne olursun ya. Her gün ofiste beraberiz zaten.
Oğlum o başka bu başka ya. Aynı şey değil ki ya. Ya Safo da odungillerden oldum söyler ama <laughs> kabuğu kaldır içi yumuş yumuş.
Ne yapalım Cemal? Bu düzene de alışacağız. Yeter ki herkes mutlu olsun. Hadi biz gidelim. Ali de işine gücüne baksın.
Baba, anneme söyle, Mavi'ye kinlenmesin. Evden gitme kararını ben aldım, o değil.
Tamam oğlum. Kimsenin size kinlenmeye hakkı yok zaten. Merak etme. Allah'a emanet ol.
Sağ ol baba. Ben sizi geçireyim.